Gel hele Ertuğrul, gel. Pusatımı Cabbar olanın kanıyla değil, senin kanınla şenlendireyim.
Sulh senin gibi kahpelerle yapılacak iş değil Noyan. Gayrı senin zehirli kanını dökme vakti gelmiştir.
Sulh korkakların işidir Ertuğrul. İkimizden biri bu cihana fazla. Bunu hala anlamadın mı? Ne pahasına olursa olsun senin canını alacağım.
Davran o vakit Noyan. Cihana hangimiz daha fazlaymış görelim. Geri çekilin alpler! Geri çekilin nökerleri gelin! Geri çekilin atlara doğru haydi! Haydi! Atın okları! Atın okları üstlerine! Haydi!
Seni Anadolu'ya sağ yollamayacağım Ertuğrul. Düşün peşlerine!